Öncelikle hoş geldiniz Mercan TV ailesine de ben.
AK Parti Kahta İlçe Başkanı Bedir Yeni, 2020 yılına ilişkin değerlendirmelerde bulundu.
Görüldüğü gibi 2020 yılımız bu pandemi sürecinden, bu hastalık.
Başkan Yeni, Türkiye'nin Covid-19 ile mücadelede başarılı bir grafik çizdiğini, ayrıca yeni bir Türkiye ile baş başa olduklarını aktardı.
Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde aynı zamanda Sağlık Bakanlığımız ve teşkilat birimlerinin işyerleri çalışmalar sonucunda Avrupa ülkelerinden bile örnek alınacak seviyeye gelerek hizmet konusunda sağlık olarak aksaklık yaşamayarak ilerledik. Yani biz bunun farkındayız. Yani Türkiye bugün artık eski Türkiye değil. Yeni bir Türkiye ile baş başayız.
Evet.
Bizim burada görüldüğü gibi Sağlık Bakanlığımızın tüm sağlık çalışanlarımıza ben burada saygı, hürmetlerimi iletiyorum. Bu zor süreçte fedakarlık yapıp gerçekten çoluk çocuğunu çoğu zamanlar görmeyip bu pandemi sürecinden dolayı işte bir süre çalış, evde uzak yaşa, evine gitmeyen çoğu sağlık personellerimiz, hemşirelerimiz, doktorlarımız vardı. Ben bu süreçten dolayı tüm sağlık çalışanlarına sizin sayenizde 2020 yılında yapmış olduğu hizmetlerinden dolayı teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum, hürmetlerimi sunuyorum. Onlara ne kadar teşekkür etsek bir borçtur ve o borcu da ödemek sadece bir teşekkürle değil, onlar alkışlamaya değer insanlarımızdır. Elbette ki biz burada 2020 yılında bu süreçte bir AK Parti camiası olarak da hükümetimiz elinde gelen kendi esnafına olsun, kendi halkına olsun, ya bir damla su olsa bile bir pandemi sürecinde fakir fukara verilen 1000 TL pandemi sürecindeki o desteği olsun. Ya ben geçen de bir programda dedim, 1000 lira bir çözüm müdür? Gerçekten 1000 lira bir çözüm değil.
Sağlık çalışanlarına teşekkür eden Başkan Yeni, devletin esnafa ve vatandaşlara destek verdiğini belirtti.
Liderimiz Sayın Cumhurbaşkanımız o fakir fukarayı unutmayıp en azından o 1000 lirayı evlerine, kapılarına kadar götürüp verdiler. Ben bundan eminim ki bizim saha çalışmalarımızda da 2020 yılı olarak Kahta ilçemiz var. Biz tüm köylerimizdeki ve henüz bugün Aralık ayının son günlerini yaşıyoruz. Bizim şu anda birkaç köyümüzdeki taş çalışmalarımız bu kışa rağmen devam etmektedir. Yani biz köylerimizdeki altyapı, üst yapı, asfalt yol ağlarının Tadilat, onarım çalışmaları. Yani bizim il encümenlerimiz gerçekten Allah razı olsun. Başta Mehmet Can Erdoğan ve teşkilatımız olmak üzere il başkanımız, vekillerimiz. Yani biz her ne kadar pandemiden dolayı birazcık sağlık açısından mesafeli veyahut da iletişimi yüz yüze yapmıyorsak dahi biz mutlaka konferans toplantılarımızı yapıp birbirimize işaret edip hangi köylerimizin ne ihtiyacını olup il encümenimizin dahilinde il başkanımız ve vekillerimize ileterek bir an önce köylü kardeşimizin altyapı, içme suyu, yani oradaki alkol çöp konteynerlerinin dağıtımı, çöplerin toplanması, yani bizim gayretimiz pandemide bugün değil de ne olursa olsun liderimiz Sayın Cumhurbaşkanımızın bir sözü var: durmak yok, yola devam. Bizim de pandemi olsun, ister kar yağsın, ister yaz gelsin, fark etmez, durmak yok. Halkımızla iç içe, halkımızla her gün iştirak içinde, yeri geldi muhtarlarımızla iştirak edip köylerimizin sorunlarını, dertlerini dinleyip mutlaka ve mutlaka hizmete götürmektir.
Evet.
Elbette ki bugün de 2020 yılını artık geride bırakmış sayılırız. Son 3 günümüz burada, son günlerimizi sayıyoruz. Pandemi sürecinden dolayı da sanırım Perşembe günü dışarı çıkma yasaklarımız başlayacak. Burada Perşembe, Cuma, Cumartesi'ye, Pazartesi'ye kadar bir 4 günlük bir dışarı çıkma yasağı uygulamamız var.